Part iki hepiniz hoş geldiniz. Aşağı yani <clears throat> ben part çekerken ondan sonra o video yayınlanana kadar ben de o videoyu çekiyorum. Ee, en son babayla konuşuyorlardı hatırladığıma göre. Kaçıncı part? İki. Arkadaşlar ses gelirse çok özür dilerim. Tablet kalem sesi. Şşş. Tamam ya. E baba otel nasıl, iyi mi? Kızım ne iyisi ya. Paramı ödeyemiyoruz. Hmm. E, baba ben çalışıyorum zaten. E, gönderebildiğim kadar gönderiyorum. Geliyor mu? Geliyor kızım geliyor. Hatta onlarla ödüyorum zaten. Ayıp olmazsa söyleyeceğim. İstiyorsanız ben size maaşımızı vereyim. Yok yok. Ben sizin oğlunuz sayılırım. Ben de vereyim. Biz ne de olsa evlendik artık. Yani kızını aldık. Yani aldın. Öf söylemiyorum. Yok yok. Aa, doğru söylüyor baba. Yarısını veriyor zaten. Ben sana yarısını veriyorum. O da sana toplam on bin ediyor. Zaten on bin T L alıyorum. beş bin T L'si size versem ne olur ki? Tamam. Tamam evladım. Çok teşekkür ederim. Ara gece olur. Çok konuştular. Baba biz artık kalkalım. İstiyorsanız bugün bizde kalın. İster misin? Ya yok bizim işimiz var yarın ya. Yarın cumartesi. Aa, e, olur o zaman kalırım. Üstünüz yok böyle de uyuyabilirsiniz. Tamam. Tamam baba biz geçelim. Senin baban durumu çok mu kötü? Hem de nasıl? Ne fısıl fısıl konuşuyorsunuz? Yok baba biz fısıl fısıl konuşmuyoruz. Çocuklar kusura bakmayın benim de kıyafetim yok. Size kıyafet verecek vaktim yok. Ne? Ben biraz size sürmeyi olayım mı? Yok evladım yok yok. Neyse gider misiniz, ben uyuyacağım. Hiç belli etmemeye çalışmış. Bunca yıldır hiç belli etmemeye çalışmış. Neyse uyuyalım. Benim gözlüğümü nereye koyacağım? Neyse iyi geceler. İyi geceler. Bir saat sonra.
Sabah olmuş. Ne? Saat sabah dokuz mu? Evet, saat sabah dokuz. Ne? Bana dün uyku giremedi. Neden? Babanın hiç üstü yok diye. Merak etme, o üstünden gayet memnun. Zaten komşulardan da istediği kadar istiyor para. Kaç T L? Şaka yaptım, şaka. Benim babam hiç birisinden para istemedi. Sadece benden yani. Keşke ayrılmasalardı. Keşke. Yarın da senin annene gidelim mi? Bu sefer seninkisine gidelim yarın. Tamam. Kime gidelim? Anneye mi babaya mı? Zaten birisine gidince orada olmuyor mu? Bazen benim annem geziye gidiyor da. Ne gezisi? İş gezisi. Günaydın çocuklar. Kahvaltı hazırlayayım. Böyle erkenden kalkarsınız eve gidersiniz. Yok baba, sen ne zaman gitmemizi istersen o zaman gideriz. Evet evet. Ay ne kadar güzel evlat yetiştirmişim. Ne? Daha gelmedi mi yemek? Yok baba, daha yemek gelmedi. Otur. Ben bekleyeyim onları. Alo dört numara. Bu arada üç numarayla konuşuyorum. Alo üç num Ay iki numara. Benim ben. Ee, size kahvaltı gelemedi bugün. Bugün dışarıda yiyin. Ama param yok. Ee, ben bilmiyorum yani. Bugün size kalmadı. Siz erken kalksaydınız verirdim. Hadi bay bay. Tamam. Hadi gelin dışarıda güzel bir kahvaltı yapalım. İşte kahvaltı olmadığı için e, yemiş ye, yiyip yedi gibi düşün. Baba bu ne? Oyuncak kızım. Bizim çocuklar gelir açır. Ee, çocuklar gitmek istiyorsanız gidebilirsiniz. Hak, baba biz kalkacağız da sorun olmazsa. Tamam çocuklar, kalkın kalkın. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz baba. Şimdi benim babama gidelim mi? E, olur gidelim. Ha. Ha, arabamıza binelim gidelim. Şu arabada hep sıkıştırıyorsun beni. Benim suçum ya. Çiftlik çok güzel. Evet, ben burada büyüdüm. Ama güzelmiş.
Oğlum geldi benim. Ben sosisli. Ben dur dur dur. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk anne. Hoş bulduk baba. Hoş bulduk. E geçin, geçin odanıza. Tamam. Ya benim babam en azından biraz konuştu benimle ama. Benim babam misafirleri sevmez. Şşş. Niye öyle diyorsun? Çocuklar gelin hep beraber yemek yiyelim. Tamam yani. Ay yemek yanıyor, yemek yanıyor. Ah, yemek yanıyor. Kim tepsi? Ay bu neyse. Ee, biz yok tokuz, biz konuşalım. Alın alın. Alın yiyin yiyin. Ee, yok ben tokum. Onu da söyleyeyim. Al oğlum. Yok ben tokum. Anne. Hatta dur. Ayşe ağzına tıkar. Dur. Bu tek dilim diye düşünün. Üf. Aç ağzını. Ya anne sevmiyorum. Sevmiyorsan sevmiyorum. Şimdi konuşalım. Ben oraya oturuyorum. Senin annen birazcık kabaymış, kusura bakma. Aynen öyle. Nereden geliyorsunuz? Benim babamdan. Şşş, bir daha orada mı gitmeyeceksiniz? Niye ki? İstemiyorum ben senin, benim oğlum senin babana gitmesini. Ben o zaman senin yanına gelmeni istemiyorum. Benim babam hiç öyle bir şey demiyor. Kız. Şaka yaptım şaka. Ee, nasıl? Mutlu mu? Ee, evet evet. Ee, şey, siz nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Benim işe gitmem lazım oğlum. Ne işi baba? Oğlum ticaret ticaret. Bir şey anladıysam. Ticaret oğlum ticaret. Ee, reçel yiyebilir miyim? Çok güzel gözüküyor da. Evet kendi ellerimle yaptım. Hmm, ellerinize sağlık. E, bugün bizde kalmak ister misin? Ay. Bugün bizde kalmak ister misiniz? Kalalım mı? Benim babamda kaldık. Ama bir gün kalalım. Tamam tamam. Bir saat geçer. Ticaret geldim ben. Hadi siz odanıza geçin. Tamam. Ben geleyim. Senin annen de çok şakacıymış ha. Evet. Bir mi iki mi? İki. Üf, ay gözlük. Kandırmadın beni canım. Haklısın canım. <laughs> Hadi hayatımıza uyuyalım. Tamam aşkım. Hadi uyuyorum sen de ya. Kurtulamadık biz sizde. Hadi yiyelim. Pijama. Bir şey yok bence bu birkaç günlüğüne böyle uyuyalım. <laughs> Çok uykum geldi benim de. Gözüm uyku basmıyor. En iyisi kitap okuyayım. Saat kaçta uyandın? Akşam üçte. Ne? Niye uyumadın? Gözüm uyku basmadı. Ben sizdeyken de basmadı. Senin annen kaç tane üstü var? Ee, senin annenin üstü var mı? Bilmiyorum. Gel bakalım. Oo, çok güzel. Ha bak. Senin kardeşin mi var? Yok. Ben doğmadan önce alınmış. Hmm. Anne baba kahvaltı ye- yiyecek misiniz yoksa direkt girecek misiniz? Biz direkt gidelim. Yani işimiz var. Ne işi? İş iş. Okul işi. Öğretmenlik. He. <clears throat> Ay gözlüğüm bir şey göremiyorum. Dur ben sana getireyim. Sen peki nasıl gördün az önce? Ben senin elinde tuttuğum için olabilir mi? Evlerine giderler. Eh, evimi özledim ha. Ben de. Hala dolaba bir şey alamadık. Bizim durumumuz aşırı iyi değil. Normalde niye bu evi alalım ki? Yatacağım ben. Benim çok uykum var. Saat on bir daha. Ama ben orada hiç uykumu alamadım. Ben de. Bir de ben de uyuyacağım. Arkadaşlar part iki artık partlarımız yok. Öptüm.